Evimizin girişi, verandamız. Evet. Dış kapımızdan giriyoruz. Sağ tarafımızda küçük bir ardiyemiz oldu böyle. Şöyle. Şimdiden <laughs> malzemeler yerini almaya başladı. Burası mutfağımız. Penceremiz. Bu şekilde kibar bir mutfağımız var. Antremizden hemen sağ tarafımızda W C'mizin girişi var. W C'miz. Bunun yanında yatak odası olarak kullanacağımız bölüm var. Burada da banyomuz var. Evet, yatak odamızdan da çıkıyoruz. Burada oturma odamız.